Hello.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Aksaray tarafından Sultanahmet'e doğru gidiyoruz. Sultanahmet'in orada Yerebatan sarnıcına gireceğiz. Orayı gezeceğiz. Yeni restorasyon edildiği için içini gezip görelim istedik. Gezip gördüğümüz kadar da size de göstereceğiz içini. Gelemeyen arkadaşlar, İstanbul'da olamayan arkadaşlar için hizmet veriyoruz.
İstanbul'dakilere de fikir vermiş oluruz.
Evet, İstanbul'dakiler de gelmek, görmek isterse nasıl göreceklerini, nasıl gezeceklerini bilsinler. İmamoğlu yapmış, İmamoğlu.
<laughs> Böyle şeyler.
<laughs> Kanalımızda siyaset yapmıyoruz arkadaşlar asla.
Yan tarafımızda gördüğümüz Sultanahmet Köftecisi. Biz orada daha önce de yedik. Gayet güzeldi. Ama burayla ilgili bilmeniz gereken şey kart geçmiyor, nakitinizin olması lazım.
Arkasında gördüğünüz Sultanahmet Köftecisi de çakma Sultanahmet Köftecisi arkadaşlar, haberiniz olsun. Gerçek Sultanahmet Köftecisi bu taraftaki.
Burası da Ayasofya'daki sırayı görüyorsunuz. Sırayla insanları içeri alıyorlar. Girişte herhangi bir ücret ödenmiyor. Önceden bizdeyken ücretliydi. Girerken başörtünüzün olması gerekiyor. Eğer olmazsa içeriden çok cüzi bir miktara satıyorlar. Böyle hani tek kullanımlık gibi. Hijyen konusunda da kimsenin problem yaşamadığı şekilde kutulu tek kullanımlık şekilde böyle bir başınızı örtmek için bir şey de satın alabilirsiniz.
Ayasofya'nın hemen yanından Yerebatan sarnıcına doğru gidiyoruz.
Şu anda Yerebatan Sarnıcı'nın girişine ilerliyoruz. Nereden derseniz tam Ayasofya'nın karşısına denk geliyor burası. Giriş buradanmış. Biz biletlerimizi nereden aldık? Biz hızlı bilet olarak aldık. Online aldık. Passo üzerinden aldık. Burada bilet fiyatları yabancı ve Türklere göre değişiyor. Biz ben öğrenci olduğum için indirimli bilet aldım kendime. Şimdi burada kare kodları okuturken kartlarımızı da göstermemiz gerekiyor ve buradan ilerleyeceğiz. Bu şekilde girişe doğru gidiyoruz. Hadi gel.
Buraya enayiler para atmış ama hiçbir işe yaramıyor.
Aşkım eurolar varsa toplasak mı ki?
Euro var mı harbiden? Arkadaşlar buraya böyle para atmış enayiler. Ama bunlar hiçbir işe yaramıyor. Haberiniz olsun böyle yani. Dilek falan muhabbeti diyorlar ama yalan. Eurolar falan atmışlar. Kalabalık olmasaydı birkaç tane toplardım ama biraz kalabalık, utandığımız için alamadık oradan paraları.
<laughs> Şimdi Bizans döneminde İstanbul surlarla çevrili olduğu için buradaki su kaynaklarının yetersizliği, yani İstanbul susuz bir kentti. O yüzden buraya aslında böyle bir sarnıç yapılmış Bizans döneminde. Ve sonrasında Osmanlı'da da bu şekilde kullanılmaya devam edilmiş.
Evet, tarihe tanıklık ediyoruz. <laughs> Cidden tarih, düşünsene bu mermer sütunları kimler yaptı, kimler dokundu, ne şartlarda buralara getirildi. Gerçekten etkileyici.
Bizans kokuyor, Bizans.
Osmanlı da kokuyor.
Ama önce Bizanslıların şeyi var.
Ay çok güzel.
Işıklar değişti.
Ay baksana bir sürü para atmışlar ya. Keşke toplasam.
Evet, burada
Evlendikten sonra Yunus.
<laughs> heykelini görüyorsunuz. Paramparça, beş parasız, yırtık pırtık kıyafetleri, vücudu mahvolmuş. Evet, bu benim arkadaşlar. Güzelden.
Aa, telefonuma şak diye su damlası düştü. İnanmıyorum. Hep İmamoğlu yüzünden. Düzgün yaptıramamış.
<laughs> Hepsi kaçakları var.
Ay, çok güzel.
Işıklandırmalar harika. Hatice çıldırıyor. Deniz anası motifleri. Metalden yapılmışlar. Görsel şölen tamamen.
Kirpi diyor. Geleceğini güvenle inşa edebilmek için geri geri gidiyor gibi bir şeyler yazıyor.
Saçma sapan bir heykel arkadaşlar yani.
<laughs> Ya saçma sapan değil mi?
Ne alaka?
Biz anlayamıyoruz.
Gladyatörleri temsil eden bir zincir. Nasıl sallıyorum ama.
Uydurma Şakir.
<laughs> Kesin benimki daha mantıklıdır yani. Malik bulut bağlantı, cartürt cartürt. Yere batmanlar arasındaki soyutu temsil ediyormuş. Ne alaka?
Yani burada aslında soyut kültür farklılığını ve İstanbul'daki çok kültürlülüğü ifade ediyor. Yılan saçlı Medusa'nın heykeli var. Burada bir tanesi var. Diğer sütunda da var bir tane daha. Yılan saçlı Medusa'nın mitolojide, Yunan mitolojisinde yer almasına göre baktıklarında taşa çevirme gibi bir özelliği olduğuna inanılmakta. Ve burada da sergileniyor şu an.
Rivayete göre göz göze geldiği kişiyi taşı çeviriyor. Ters durursa taşı çevirmiyormuş. O yüzden ters çevirmişler. Yunan mitolojisindeki tanrının eli. Bunu da salladım. Neymiş?
İnsanın gelip geçiciliği mekanın hafızasına ve mitlerine doğru bir çağrışım yaratarak tarih, kültür ve onun
Sizin anlayacağınız her heykelde bir şeyler anlatmaya çalışmışlar ama biraz saçmalamışlar gibi geldi bana. Burada da Kütahya yöresine ait yaprak sarmalarını görüyorsunuz. Suyun içinde bitiriyorlar. Güzel bir sanat. Cam yapraklar hayata bağlanmayı, filizlenmeyi, büyümeyi ve devamlılığı tarif ediyormuş. Burada da duvara bir projektör ile ağaç resmi çizmişler. Bu ne anlatıyormuş aşkım?
bir ağacın gelişimini ama sonra rüzgarla birlikte vesaire zorluk çekmesini ama buna rağmen işte yapraklarının yeşillenip tomurcuklarının pembeleşmesiyle birlikte gökyüzüne, oradan Mars'a doğru uzanmasını
Gene sanatsal saçmalamalar.
gayet güzel. Gerçekten sütunlara baktıkça insan şaşırıyor yani. Hani nasıl bu kadar büyük sütunlar buralara getirilmiş, bu şekilde koyulmuş vesaire gibisinden. Yani etkilenmemek elde değil. Tabii ki tarihin dokularını İstanbul'da hissetmek çok çok daha mümkün oluyor. Çok fazla yapı var. Yani düşünüyorsun acaba bunlara kimler dokundu? Acaba kimler yaptı? Yapanlar ne düşündü? Ne hissetti gibisinden. Paslanmaları görüyorsun değil mi?
Epistemolojik, sistemolojik, arkeolojik, müzesel gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Burayı sizlere göstermeye çalıştık. Restorasyonu gerçekten çok güzel olmuş. Işıklandırmalar falan harika. Biz biraz anlamasak da içindeki heykellerin ne anlatmak istediğini gayet başarılı bence.
Burayı ziyaret edebilirsiniz. Fiyatlar çok uygun, bilet fiyatları. İster kapıdan alabilirsiniz, ister bizim gibi online'dan alabilirsiniz. Tam ücret için de 55 lira gibi bir şey ödüyorsunuz. Biz indirimli bilet almıştık. Ziyaretçi saatleri var. Akşam 7'ye kadar devam ediyor. Sabah da 9 gibi başlıyor diye biliyorum.
Bir sonraki gezide görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın.
Ne diyeceğim?
Hadi ne olur.
Canım istemiyor ya.
Hadi vallahi paylaşma.
Peki. Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.